Evet.
Çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız şu anda. Balık. Ya çok enteresan, ben bunca senelik, beni boş ver. <laughs> Bu kadar bile hiç böyle bir şey görmemiş.
Vallahi hakikaten şaşırdım.
Yani balık, abi bıçak getirir misin?
Abi şu yakın çekeyim abi.
Balık daha önceden bu balık daha önceden tutulmuş. Balık daha önceden tutulmuş ve
Evet, yakın çekimdeyim. İple bağlanmış.
boğazlanmış balık, yani boğazlanmış. İple boğazlamışlar balığı, bağlamışlar. Bu balık ipi kopartmış.
Evet, şu ipin kopu.
İpi kopartmış
Ve bu şekilde ne zamandır yaşadığını
bir şekilde bilemiyoruz tabii.
bilemiyoruz.
Ama ipe bakacak olursak bayağı bir eski gözüküyor.
Eski.
Çünkü yani sazan balığının nasıl kudretli ve işte her ortama ayak sağlama şeklini görebiliyoruz. Ama böyle de bir şey olamaz yani. Şöyle bir şey olabilir mi yani gerçekten? Değil mi bu kadar abi?
Evet. Vallahi ben şaşırdım.
Buradan işte arkadaşlarımıza seslenelim en azından. Sakın ha böyle bir olay yapmayın. Sakın ha. Kesinlikle. Şuraya bakın ya.
Yazıktır. O da bir can taşıyor.
Kesiyoruz.
Kes Volkan.